Al işte televizyonu kapatıyorum böyle.
Ya niye kapatıyorsun televizyonu? Ne güzel izliyorduk filmi ya.
Abi saate bak saate.
Of Sakar ya, saat daha 10 olmuş, sen manyak mısın, televizyonu niye kapatıyorsun ya?
Beni okula yazdırdın.
Neyse uyuyak o zaman.
Yarın okula gideceğim ben.
Tamam Sakar, alarmı kur uyu hadi artık.
Of abi tamam ya, kuruyorum dur. Şöyle arkadaşlar alarmı kuralım. Şu düğmeye bastım, şöyle bastım düğmeye, tamamdır. Artık saat 4'te alarm çalar. Hadi bakalım abi. İyi geceler abi.
İyi geceler. Ya şu alarm sesini kapat Sakar ya.
Tamam abi, kapatıyorum. Neyse alarm sesini kapatalım şöyle. Hop, tamamdır arkadaşlar, kapattık. Abi saat 7 olmuş, kalk kalk abi. Abi kalk lan.
<laughs> Lan bak beni bir daha bu saatte uyandırma Sakar, döverim seni ha.
Abi sen işe gideceksin, ben de okula gideceğim.
Of tamam Sakar ya, ben gidiyorum kahvaltılık bir şey arayacağım köyde.
Tamam abi. Aa, telefonum çalıyor abi. Bir dakika dur, gitme gitme, telefonum çalıyor.
Ne oldu, kim arıyor yine?
Bilmiyorum, bir bakalım dur. Alo.
Anne merhaba.
Abi yine Mahmut arıyor, sen konuş sana.
Ver bakayım şu telefonu bana, ver ver.
Al ya, al ya.
Alo Mahmut, ne yapıyorsun?
Anne hela.
Günaydın.
İyiyim la, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım valla, dışarı çıkacağım ya, kahvaltılık bir şeyler alacağım.
Anne tamam la, hadi yanıma gelin benim.
Neredesin sen şu anda?
Anne ortadayım bildiğin. Gizli geçit yaptım, hadi gelin.
Ne, tamam hadi kapat, geliyoruz.
Tamam gelin hadi, sizlere önemli bir şey söylemem lazım.
Tamam tamam hadi bay bay.
Ne oldu abi?
Köyün de ortasına gelin diyor işte, ben diyor oradayım diyor, gizli geçit yapmışmış. Hadi gidelim kahvaltı yapak, onu da görürüz.
Abi ben okula gidecektim ama.
Aa doğru söylüyorsun ya, sen okula gidecektin.
Neyse bugün de gitmem.
Şöyle yapalım.
Rapor alırız, rapor alırız. Hadi gidelim.
Hayır gideceksin Sakar.
Ya ben gitmem okula, yok ya gitme. Ana? Bu ne lan?
Nerede bu Mahmut ya?
Abi bu ne?
Mahmut. Bakayım ne yazıyor orada, çık bakayım bir.
Bu ne?
Sokağa çıkma yasağı.
<laughs> Golemleri sokağa çıkma yasağı çıkmış.
Bu ne lan?
<laughs>
Ana golemler sokağa çıkamıyor. Nasıl lan, ne alaka?
Valla. Valla ben de bilmiyorum abi. Neyse gel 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 Mahmut'u sorarız. Aha Mahmut orada. Golem köye hoş geldiniz.
Aha burada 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 burada.
Golem köy mü?
Mahmut.
Anne merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu ne la böyle? Golem köyü yazıyor.
Anne hela görmediniz mi, haberlerde çıktıydı.
Golemler köyün altında mı yaşıyor?
Anne hele artık yukarı çıkamıyorlar. Golemlere çıkma yasağı çıktı yani. Sokağa çıkma yasağı çıktı onlara.
Oha Sakar, duydun mu ne diyor Mahmut?
Bir şey diyeceğim. Peki büyük golemler ne yapıyor?
Anne la zaten onlar da bir tanesi aşağıda duruyor. Krallık yapıyor.
Abi duydun mu?
Duydum duydum. Bankanın kapısı açık kalmış, onu kapattım ya.
Ha.
Neyse ben kahvaltılık bulmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Lan gel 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 gel. Biz de bakalım ne olur abi ya. Golemleri Merak ediyorum neler yapıyorlar acaba?
Ya Sakar daha kahvaltı yapmadım. Beynim çalışmıyor ya.
Tamam gel bir patates falan yek gidelim.
Tamam dur ben şuradan bir ekmek yapacak kadar buğday toplayayım o zaman.
Tamam abi iki tane ekmek yap yiyelim.
Aha buğdaylar büyümüş vallahi.
Arkadaşlar sizler buradaydınız. Hepiniz hoş geldiniz videoma arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Mahmut bizi çağırdı. Ve arkadaşlar golemlere güzel bir köy yaptığını söylüyor yer altına. Şimdi onun yanına gideceğiz arkadaşlar bir kahvaltımızı yaptıktan sonra. Hadi abi hızlı ol da.
Dur Sakar ya çalışma masasını daha yeni aldım elime bekle.
Tamam abi.
Şimdi 9 tane var. 3 tane ekmek yaparım bundan.
Bir şey diyeceğim Mahmut.
Hop.
Bu golemlere niye yasak oldu?
Ana dün bir tane köylüyü öldürmüş la.
Hı?
Köylüyü mü öldürmüş golem? Oha ben silah almaya gidiyorum. Silahsız gitmem oraya ben.
Abi hayır, köylüyü öldürmüş dedi yani. Normalde golemler köylüyü öldürmez ya.
He doğru. Köylüleri korurlar.
He, peki niye öldürmüş?
Ana la vallahi ona zümrüt vermedi diye.
Ana demek ki paraya ihtiyaçları var Sakar bunların.
He, peki siz nasıl çalıştırıyorsunuz? Bu yana böyle yaz elime geldi. Mahmut seni yapacağı yazıya ya. Neyse girebiliyor muyuz?
Ana girin la tabi.
Oha yazı dönüyor. Ha aldım elime.
Koy abi koy.
Sakar bu ne böyle? Dur şuraya koyayım.
Koy yerine koy.
Koydum.
Bozma abi ya. Ha tamam burada kalsın o. Neyse Mahmut biz gidiyoruz o zaman.
Ana girin la sormayın.
Tamamdır.
Tamam dur açıyorum kapıyı.
Aç abi hadi.
Heh. Zor bu zor bu sen aç bunu. Açamadım ben.
Tamamdır.
Sıkışmış ya.
Tamamdır.
Oha kapağın güzelliğine bak lan. Çok güzel kapak.
Mahmut bunu sen mi yaptın?
He vallahi kaç saat uğraştım bu kapakla la.
<laughs> Aferin sana Mahmut.
Neyse.
Sakar dur önden ben gideyim.
Tamam abi ilk sen git. Hadi git bakalım.
<gasps> Allah!
Oha.
Sakla sakla sakla.
Gelin gelin Sakar gel gel.
Sakar.
Ha geldim geldim geldim. Ne oldu golem?
Ya Sakar bu sokağa çıkma yasağı nereden çıktı ya?
Vallahi ben de bilmiyorum ya. Onu habercilere söyle. Bana niye söylüyorsun? Ha? Abi? Ne yapıyorsun sen burada?
Sakar orada golem var. Kocaman o.
Lan abi bizden o bizden.
Nasıl bizden Sakar bunlar adam öldürüyormuş. Manyak mısın? Kapat kapıyı ben yokum burada.
Lan gel konuş gel konuş.
Golem Bey iyi günler. Merhaba.
Merhaba Bay Doktor, hoş geldin.
Hoş bulduk. Şey diyecektim. Siz köylü öldürüyormuşsunuz galiba.
Ya bizim bir tane köylüyü öldürdüler ya. O yüzden.
Siz de öldürmüşsünüz galiba köylü beyefendi.
Ben öldürmedim, ben öldürmedim.
Pardon. Beyefendi.
Abi yeter korkma ya.
Tamam korkmuyorum Sakar ya. Lan golem bana bak bir daha köylü öldürmeyin kafanızı kırarım sizin ha.
Allah'ım ya.
Lan ben öldürmedim. Vallahi ezerim ha.
Abi
Tamam Sakar ben bununla arkadaş olmayacağım ya. Baksana dövecek beni.
tamam abi. Ana bu ne lan kira? <laughs>
Bu ne lan böyle? <laughs> Kiracı yazmışlar.
Mahmut 542 mi lan o?
Ana merhaba ben Mahmut 542.
500. Yalan söylüyor 545 Sakar bu.
Nereden biliyor?
Çünkü bak gözünün yeşil kısmı daha yeşil.
Ya abi ne alaka ya?
Bir soru sor, belki Mahmut ordur.
<laughs> Tamam. Mahmut sana bir sorum var.
Anne sor bak ha.
Sakar ne zaman sünnet oldu?
Anne lan sakar sünnet olmadı ki daha. <laughs>
Oo doğru Mahmut bu. Doğru Mahmut bu.
Ha.
Aferin.
Lan Mahmut, kira ne alaka?
Anne lan biz golemlerden kira alıyoruz. Onlar da parasını şurada arkada çalışıyor.
Aa, Sakar koş koş koş. Golemlere bak. Bunlar küçük golem. Çalışıyorlar şurada.
Lan bu ne lan? Ana!
Oha kapıya bak.
Ana kapı titriyor bir de. Aha burada bir tane daha Mahmut var abi.
Burada kaç tane Mahmut var lan böyle? Oha. Sakar dur bir dakika şuradan girelim şöyle.
Allah buradan girilmiyor abi, buradan girilmiyor. Kıracağım dur. Heh, kırdım tamamdır. Bunu kırdım. Heh. Mahmut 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 bana bak lan, bana.
Anne Sakar hoş geldiniz, özledim sizleri.
Hoş bulduk hoş bulduk Mahmut. Buradaki golemleri niye çalıştırıyorsunuz lan?
Anne la paralarını vermiyorlar. Kiralarını ödemek için biz de onları çalıştırıyoruz. Daha fazlasını kazanıyoruz ve bizim köyü geliştiriyoruz.
Ha anladım. Sakar baksana çok yavaş çalışıyorlar ama bak. Buradaki madenleri daha bitirememişler bile.
Neyse bitirirler bitirirler. Mahmut, bundan ne kadar kar kazanıyorsunuz?
Ana gel la içeri gel. Oradan bakarsın.
Ha.
Sakar içeri gel içeri gel.
Geldim abi.
Selamünaleyküm Mahmut.
Aha eşyalar diyor.
Burada hiçbir şey yok.
Oha!
<gasps> Oha! Bunların hepsini golemler mi kazandı?
Ana hey la bizlere kazıyorlar. Biz de onlara maaş veriyoruz ve oradaki evleri kiralarını ödüyorlar. Yine biz kazanıyoruz.
<laughs> Ulan siz var ya az değilsiniz ha. Sakar ikisin ya.
Bir şey diyeceğim Mahmut sana. Peki bu kiraları veriyor ya bunlar. Peki bu paralar ne yapıyorsunuz?
Ana tabii ki de bizim köyü geliştiriyoruz da yeni evler alıyoruz. Yeni köyler getiriyoruz.
Vay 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 vay.
İyi iyi aferin. Bir şey arıyorsunuz Mahmut. Sakar bunlar ne?
Ne? Ha, bunlar süs herhalde abi.
Bu ne?
Bu kadar mı?
Süs mü? Sakar bir dakika bir dakika ben bir şey fark ettim. Sakar bu kadar az golem olamaz. Bu köylü yalan söylüyor. Mahmut yalan söylüyor.
Nasıl ya? Dur dur dur.
Burada kesin bir şeyler var.
Gel buraya gel buraya. Mahmut, daha fazla çalışan var mı?
Ana tabii ki de var lan, saçmalama sakar. Tabii ki de gelin bak şimdi göstereceğim sizlere.
Nereden göstereceğim Mahmut?
Ana geçin la o çimen yere geçin.
Çimen yer mi burası mı?
Ha buraya diyor abi, buraya diyor. Gel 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 gel. Gel abi gel gel.
Geldim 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 dur.
Abi buradan bahsediyor. Mahmut?
Ana hey la şimdi baydoktor o yere sağ tıkla.
Sakar çekil bakayım bir. Ulan kesin gizli geçit yaptınız burayı değil mi?
Tıkla abi. Oha!
Siz var ya Mahmut.
<laughs> Oha!
Ben biliyordum oğlum ben biliyordum.
Elmas bloklara bak abi.
Oha burada da çalışan golemler var.
Allah Allah. Golemleri koruyacak bakalım. Lan golem niye çalışıyorsunuz burada?
Dur Sakar bekle.
Lan ne bak la valla. İş yok bir şey yok, dışarı çıkamıyoruz.
<laughs>
Bunlara dışarı çıkma yasağı var. <laughs> Sakar ben şu Mahmut'la konuşacağım dur. Lan Mahmut 57 ne yapıyorsun?
Ana ne yapayım vallahi bunları çalıştırıyorum. Çalışın la köleler.
Bana bak adamlara akıllı davran. Vallahi buraya havaya uçururum ha.
Ana la bunlar golem hiçbir şey anlamıyor la valla. Ne desek yapıyorlar, az maaş veriyoruz yapıyorlar valla. <laughs>
Bir şey diyeceğim ya. Şimdi sana şöyle bir şey göstersem bunu kaça alırsın?
Ana la onlar satılmıyor la, manyak mısın la sen, biz elmas alıyoruz, elmas elmas.
Ya manyak mısın? Bunu ben NASA'ya satıyorum bunu. Elon Musk bile bundan istiyor. Bak sana bunu satayım istiyorsan.
Ana 500'de veririm la.
Sakar 500 istiyor.
Abi ona 500 verilmez. 1 milyon ver, 1 milyon.
1 milyon verirsen veririm.
Ana manyak mısın la sen, 1 milyonu kim bulmuş da veriyor.
Eh, eh.
Tamam sen bilirsin. Hakkını kaybettin.
Neyse Mahmut, bir de bir şey soracağım. Bundan bize kar var mı?
Ana tabi var lan, köyümüzü geliştiriyoruz. Vallahi yeni evler geliyor iki gün sonra.
Abi duydun mu?
Yeni evler almışlar. Uy, o evlerin hepsini çalacağım.
Gel abi, ne çalmaz ne çalmaz. Köyümüzü geliştiriyorlar.
He.
Gel şuna. Aha, burada eşyalar var. Mahmut, bunlar da eşyalar.
Ana hele.
Oha, her tarafta zümrüt var, demir var, altın var, elmas var.
Abi bunlar ne böyle ya?
Oha. Sakar bu işe biz de gerek.
Tamam bizi gel harbiden harbiden. Peki bu golemleri dışarı çıkma yasağı ne zaman bitiyor?
Ana yarın bitiyor la, biz bunu bir günde bitirdik.
Peki bir şey diyeceğim. Bu dışarı çıkma yasağını siz uydurdunuz değil mi?
Ana hele haberlere biz verdik. <laughs>
Belliydi zaten. Sakar görüyorsun değil mi? Para kazanmak için yapmışlar.
Ben de olsam ben de yapardım. Sen yapmaz mıydın abi?
Ben yapmazdım Sakar. İnsanlar baksana çalışıyor hiç durmuyor burada. Bu kötü bir şey ya.
Abi ama parasını da kazanıyor.
Vallahi Sakar onu bunu bilmiyorum. Bence yanlış bir şey ama ben sana söyleyeyim.
Neyse abi gel ya, yeter bu kadar. Neyse arkadaşlar. Galiba bu evlerde kalıyor abi. Küçücük evde kalıyor. Ama bu evde yeter yani onlara. Yatar kalkar çalışır. Yatar kalkar çalışır.
Sakar buraya gel buraya gel buraya gel.
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Bak.
Bombayı patlatacak mı burayı?
Yok yok sana vereceğim bunu. İstediğini yap ben yukarı çıkıyorum.
Tamam abi, hadi çık. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi izleyin buna ne yapacağım. Şöyle hemen şunu arkadaşlar ne yapayım bunu? Lan evlat bunu. Lan patlayacak bu. Lan lan lan.
<laughs> Sakar görüşürüz.
Kaç. Kaç kaç kaç, kapatma kapatma kapatma. Ay tamam çıktım arkadaşlar. Gel lan buraya gel lan buraya gel lan buraya. Arkadaşlar. Elimden şu bombayı atmam lazım atmam lazım atmam lazım.
<laughs>
1, 2, 3, 4. Attım. Bu ne lan böyle?
Sakar ne oldu, patladı mı?
Patladı abi.
<laughs>
Ana niye çıktınız la?
Kendim patlatacaktım. Niye mi çıktık? Lan aşağıda bir sürü golem çalıştırıyorsunuz. Şimdi bankaya gidiyorum, sizi şikayet edeceğim.
Ana la bankada şikayet mi edilir la? Polislerde de şikayet edilir. Bizim köyde polis yok.
He Sakar bunlar akıllanmış ha.
<laughs> Eyvallah. Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Bu sefer de arkadaşlar gördüğünüz gibi Mahmut kötü bir tane gizli geçit hazırlamış. Bu gizli geçitte de golemleri çalıştırarak arkadaşlar para kazanıyorlarmış. Neyse. Ne yapıyorlar?
Heh, ben bunu satmaya götürüyorum. Paraya ihtiyacım var Sakar.
Tamam görüşürüz abi, ben de videoyu bitiriyorum.
Bunu satacağım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Tamam.
Daha fazla böyle istiyorsanız like atmayı arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın.
Abone olun, like atın.
Abone olduysanız arkadaşlar sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ve arkadaşlar bay bay. Gel lan buraya abi. Ver lan onu bana vereceksin.
Gel vatandaş gel. Roket satıyorum. Allah ne vereceğim ya, git buradan.
Ver lan bana, ver lan. Gel buraya.
Allah.
Ağzını burnunu kırarım. Onu ben satacağım. Ver buraya, gel buraya, gel buraya.
Vermem vermem, bana ne bana ne bana ne.